Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi beş Pazar. Evet, siyasetin dışında bir gün olsun istedik. Bundan sonra psikolojimi bozan, beni strese sokan, benim gibi umut dolu bir insanı bile iktidarı ve muhalefetiyle endişeye sürükleyen siyaseti daha az konuşacağız. Araya mutlak surette artık biraz daha bu ağır konuların dışında, bu kahredici, yakıcı konunun dışında başka şeyler koyacağız. Mesela bugün eski pazarlarda olduğu gibi kısa bir sohbet, bir şarkı. Mesela adını dağlara yazdım yarim, buğulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım diye başlayan Adem Gümüşkaya şarkısı. Beraber söylersek elbette çok sevinirim. Hele dans edenleriniz olursa bayılırım canlarım. Ancak bu şarkının sözlerinin bir kısmına itirazım olduğunu bilenleriniz biliyorlar. E ben sağlıklı bir çevreciyim. Çevre olmadan insanın olmayacağına inananlardanım. Hani o sevimli hayvanlar var ya, biz onlara hayvan derken birisine hakaret cümlesi olarak da kullanıyoruz. Oysa asıl hakaret onlara gel insan gel bakayım demektir. Evet, çünkü ve inanıyorum ki ve sizlerin de pek çoğunuzu inandığımdan eminim ki o dışarıda gördüğümüz, evlerimizde beslediğimiz o sevimli hayvancıklar dünyadaki milyarlarca kötü insandan çok daha iyi insanlar. Geçtiğimiz günlerde bir haber kanalında izlediniz mi bilmiyorum ya da bir televizyon kanalında bir yavru annesinin ağzında hayvan hastanesine, veterinerliğe getiriliyordu. Ölmek üzereydi. Hemen veteriner hekimler müdahale ettiler ve o sevimli hayvanı, o sevimli köpeği hayata döndürdüler. Oysa ne haberler okuyoruz ki doğurduğu yavrusunu çöp bidonuna atan, konteynere atan, öldüren, daha da öte yavrusuna, kız çocuğuna, dört beş yaşındaki kız çocuğuna olmadık, olamayacak, olması düşünülemeyecek, hiçbir hayvanın yapamayacağı cinsel saldırılarda bulunan insanlar.
Dağların kazınmasını sevmedim bu şarkıda. Dağları kazımak, dağlara bir şeyler yazmak bence doğru olmasa gerek. Efendim sevgisinin büyüklüğünü gösteriyor, aşkının büyüklüğünü gösteriyor. Ona bir itirazım yok. Elbette insanlar karşılıklı olarak aşklarını, sevgilerini birbirlerine biraz tabii ki teşbihlerle anlatabilirler. Teşbih sanatı bizim sanatımızda da var, edebiyatımızda da var. Tabii ki benzetme, hatta bazen mübalağa dediğimiz abartılı benzetmeler. Bunlar güzel şeyler ama ben böyle güzel bir şarkıda bile olsa, hele romantizmin zirve yaptığı bir şarkıda bile olsa yine de sevgilinin adının dağlara kazınmasına razı değilim. Ben razı değilim. Razı olanlarınız varsa da saygı ile karşılarım canlarım. Neyse, dağ deyince, şarkı deyince elbette tabii ki anladınız. Adını dağlara yazdım yarim şarkısını beraberce söyleyeceğiz. Hadi bakalım lütfen buyurunuz efendim. Adını dağlara yazdım yarim, buğulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Adını dağlara yazdım yarim, buğulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Gözyaşım kederden miydi yarim, çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim, tek dostum kadehler miydi? Adını dağlara yazdım yarim, buğulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Adını dağlara yazdım yarim, buğulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım.
Gülmeyen gözler ıslaktır yarim, benim hayalim vuslattır. Seni sensiz yaşamak zor yarim, beni de Allah yarattı. Aşka tövbe etmek de zor yarim, bir daha böyle sevmek de. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekte. Aşka tövbe etmek de zor yarim, bir daha böyle sevmekte. Ömrümde bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekte. Özledim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabilseydim. Özlerim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabilseydim. Özlerim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabilseydim. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabilseydim. Ya işte böyle sevmek, hem de böylesine sevmek müthiş bir duygu. Bunu ancak yaşayanlar bilirler. E sanki diyeceksiniz ki dede sen gençliğinde sevgilinin adını dağlara yazmadın mı? Hayır, dağlara yazmadım. Dağlara ve duvarlara kazımadım. Ama bir ceviz ağacına yazdığımı itiraf edeyim. Aramızda kalsın. Hangi ceviz ağacı olduğunu sormayın. Çünkü üzerinden yaklaşık elli yedi sene geçti. <laughs> Zaten oralarda hep bina, bina, bina oldu. Dolu her taraf konut. Gerçi altı yedi katlı konutlar ama yine de konut yani, beton. Kırklareli'nden söz ediyorum. Elbette canlarım. Derken efendim Urfalı'nın biri Urfa'nın çevresinde pek fazla olmamakla birlikte yüksek bir tepeye çıkmış. Ellerini yukarı kaldırmış. Allah'ım bana para ver. Ev alayım, araba alayım, arsa alayım demiş ki o sırada şiddetli bir deprem olunca bizim Urfalı da yerle bir olmuş. Yıkılmış yere düşmüş ve hemen düştüğü yerden kalkmış, ellerini bir kez daha yukarıya doğru kaldırmış ve demiş ki Allah'ım vermişsen vermişsen iyi de niye kızıysan? E kızıysan kızıysan tamam da neden itiysen de beni yere düşürüysen? <laughs> Az gelişmiş ülkelerin siyasi iktidarları böyledir. Onlardan bir şeyler istersiniz. Vermezler. Vermedikleri gibi de başınıza bin türlü musibeti getirirler. İterler, kakarlar, <laughs> düşürürler. Ama düşenler de yine kalkarlar, bir daha sefere yine onlardan isterler. Ne yazık ki böyle canlarım. Bugünlük de bu kadar olsun. Müsaade ederseniz. Ve lütfen unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu bütün şartlara rağmen dünyanın içinde bulunduğu şartları da devreye koyarak diyorum ki lütfen oylarınızı düşünerek verin. Sizi itenler, sizi düşürenler, sizin taleplerinizi yerine getirmeyenler sizi yönetmemesi gerekenlerdir. Onlar sizin rızklarını kendi bencil hesapları için kullananlardır. Artık bundan sonra lütfen düşünün, düşünerek oy verin. Efendim alternatif mi var? Var, alternatif var, alternatif yaratılır. Yeter ki umudu elden bırakmayın. Enseyi karartmayın. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.